Cem Tözge'ye dönelim hemen, Ata Yatırım Direktörü. Cem, iyi sabahlar, günaydın, iyi haftalar diliyorum. Tabii Ankara'da çok baş döndürücü bir trafik vardı. Bu hafta sonu biliyoruz. Öncelikle kurum olarak ve senin şahsi olarak yorumunu alabilir miyiz? Merkez Bankası'nın başkan değişikliği sonrası Naci Ağbal'ın açıklamalarını da şu an son dakika olarak ekrana getiriyoruz. Bütün araçlar, tüm araçlar kullanılacak ve 19 Kasım'a kadar da değerlendirilecek yorumunu. Buyur Cem.
Evet, herkese iyi haftalar. Dediğin gibi oldukça ilginç bir haftaya başlıyoruz. Yani hem özellikle yurt içi gündem ki çok sürpriz gündem maddeleri, hiç hesaplamadığımız değişiklikler, artı yurt dışındaki Amerikan seçimleri haftaya damgasını vuracak gelişmeler. Tabii baktığımız zaman bu sürpriz özellikle Merkez Bankası başkan değişikliği artı işte dün akşam Hazine Bakanı ile ilgili gelişmeler, haberler bu gün için piyasanın ana gündemi olacak ki şu andaki ilk fiyatlama ki özellikle Naci Ağbal'dan biraz önce gelen açıklama sonrası acaba 19 Kasım toplantısını beklemeden bir politika değişikliği olur mu soruları daha fazla gündeme gelmiş. Zaten dün akşam itibariyle ilk açılışta o 8.36'lar 8.35'ler Asya seansında gördüğü kotasyonlara yakın işlem görmesine sebebiyet veriyor. Burada tabii ana fiyatlanan unsur yeni yönetim ve yeni Merkez Bankası Başkanı'yla acaba bir politika değişikliği olur mu? Ki bunun da olma ihtimali şu anda gelen açıklamalarla bir miktar artmış gibi gözüküyor.
Ne beklenebilir? Şu an ilk olarak cumartesi günü itibariyle, yani hafta sonu itibariyle Merkez Bankası Başkan değişikliği sonrası Bloomberg HT değerlendirmelerde bulunan yabancı analistlerin yorumu 500 baz puanlık bir artırım gerekliliğine dair. Ne beklersin? Ne beklenir? Daha tabii çok yeni biliyorum ama kurum olarak konuşulabildiniz mi?
Evet, yani baktığın zaman hani aslında çok da fazla atılacak adım kalmadı. Yani Merkez Bankamız biliyorsun hani son toplantıdan bu yana özellikle likitte enstrümanlarıyla ki bu genelde hani ortalama fonlamanın yukarı çekilmesiyle yapılıyor gözüküyor. Bir şekilde kuru kontrol altında tutmaya çalışıyordu. Ama tabii burada piyasaların beklediği, hatta son toplantıda hayal kırıklığı yaşadığı bir haftalık repodaki bir ayarlamaydı. Büyük bir ihtimalle eğer bir değişiklik olacaksa bunu haftalık repo tarafında belirgin bir artış seviyesi ki bu seviyede büyük ihtimalle şu anda hali hazırdaki işte 14-12 yanlış hatırlamıyorsam son o ağırlıklı ortalama fonlama faizine yakın bir yerde haftalık reponun oluşmasıyla gerçekleşecek gibi gözükmekte.
Peki bizim gündemimiz aslında geçen hafta ABD seçimleriydi doğal olarak. Şimdi Biden'ın 270 delege alarak seçilmiş başkan ki bunu biosunda da yazdı, seçilmiş olması. Şimdi özellikle riskli varlıklar üzerindeki etkisini ve tabii ki emtia üzerindeki etkisini ne beklersin?
Evet, baktığınız zaman şu anda piyasalar seçim belirsizliğinin bitmesini artı hani Biden'ın o çok da kuvvetli olmadan dengeli bir şekilde gelmesini kutluyor gibi gözüküyor. Tabii bu doların değer kaybetmesine yol açıyor. Yine emtialarda yukarı yönlü hareketler var. Altın, gümüş gibi değerli madenlerde şu an için buna da olumlu bir şekilde katkı veriyor. Tabii buradaki ana tema şu: Biden sonrası dengeli bir parlamento olacak ama bu tabii mali teşvik paketinin o beklenen kadar güçlü olmamasını beraberinde getirecek. Ama öte yandan Aralık ayında Fed'den olası bir varlık alımı ayarlaması şu anda hem doların değer kaybına hem de diğer riskli varlıklarda yukarı yönlü harekete destek vermekte. Dediğim gibi burada iki ana unsur var. Bir, seçim belirsizliğinin ortadan kalkmış olması, öyle gözüküyor ki bu hafta hani Trump'ın en azından tabii ki siyasi ya da hukuksal taraftan girişimleri artarak devam edecektir ama şu anda aldığımız intiba bu seçim sonuçlarının üzerinde pek bir değişiklik yapmayacağı yönünde. Öte yandan Biden sonrası Fed'in bir miktar daha sorumluluk alıp Aralık ayında daha fazla topa girmesiyle ek bir dolar likiditesi şu anda riskli varlıklar üzerinde olumlu bir şekilde fiyatlanmakta.
Cem, kolay gelsin.